Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Alperen. Arkadaşlar bugün şeye devam ediyoruz, yeni seriye. Bugün Muhammed yok yanımda. Evlerine gitti onlar. Şu an beni izliyorsa selamlar gönderiyorum ona. En son Muhammed'in evindeydik. Devam edelim. Işıklandırmıştık evini Muhammed Emin'in. Şimdi. Şöyle. Tamam. Şimdi onun yatağını alalım. Evine götürelim. Şöyle arkadaşlar, like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Onun eşyalarını alıp götürüyorum. Eşya yapacağım ona. Şimdi ona bir tane sandık yapıyoruz. Yani reklam çıktı. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi yatağını alalım. Bunu da tamam, iyi. Yastığını da aldık. Bunu da aldık. Crafting table yapacağım birazdan. Onu şöyle koyuyoruz. Buraya fırın. Buraya sandık. Biraz yemek bıraktım. Şunları ona bırakayım. İhtiyacı olduğunda alır. Toprakları da bıraktım. Biraz da şey bıraktım. Ha dur. Kömür bırakmayı unuttum. Şimdi bir tane oduna ihtiyacımız var. Arkadaşlar like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Tamam, bitti. Muhammed'in evini bitirdim. Şunu öldürelim. Bundan sonra kamu spot yapmıyorum arkadaşlar. Gerek bilmiyorum. Güzel. Biraz alan açacağım şimdi. Şu iksiriyi de değiştireceğim. Tamam, bitti. Şimdi elimiz kürek yapalım kendimize. Bir dakika arkada. He. İşte Muhammed'in yaptığı yer. Bu ne ya? Ha, tarlaydı değil mi? Güzel, iyi diyeceğim de kötü yapmış sanki. Neyse arkadaşlar, ben halledeceğim burayı. Burası bende.
Ama bak şurası hatalı olmuş. Neyse, telif yiyeceğiz. Dışarıdan şarkı geliyor. Diyeceğim o ne? O kötü bir şey zannettim. Koyunmuş arkadaşlar. Lan buraya. Madene gireceğiz diğer bölümde. Muhammed'e abone olmayı unutmayın. Video çektik hatta Muhammed'le. Evi güçlendireceğiz. Bir şeyler yapacağız. Şu evleri birleştireceğim arkadaşlar bugün. Şöyle. Aman. Gece oluyor. İki dakika uyuyalım. İstediğimiz zaman evlerimize girebileceğiz arkadaşlar. Bir akşam olsun. Hadi hadi uyuyacağım. Hadi azıcık şey yapacağım. Ne uyunuyormuş. Çok terledim. Ev çok sıcak. Bir de dışarıdan sıcak geliyor arkadaşlar. Devam edelim. Gidelim şuradan bir sürü odun kazalım. Şunu bir bitireyim. Tamam. Hey iskelet, bak bakalım. Tek attım. Ne geldi? Kemik geldi. Güzel, iyi. Ekmek yapacağız zaten. Arkadaşlar odun kazıp geliyorum. Arkadaşlar baltam kırılana kadar odun kazdım. Kırıldı. 40 tane normal. 4 tane de beyaz yaptım. Şimdi düzeltelim hepsini, düz yapalım. Güzel. Bayağı bir çıktı odun. Diyeceğim de yağmur yağıyor. Yağmur yağdığında iskeletler doğuyor ya. Kötü yanı da o. Şimdi kıralım burayı.
Yanlış koyduk arkadaşlar. Tamam, güzel. Şu camları kırmamıza gerek yok. Güzel oldu ev. Güzel. Bir sürü şey pişmiş. Şu beyaz odunları da ekleyelim. Bu beyaz odunları hep ekleyeceğim arkadaşlar. Beyaz odun kullanmıyorum. Ben sevmiyorum. Gereksiz şeyleri koyuyoruz. Yakın zamanda bayağı bir kişiyle de oynayacağız arkadaşlar. Güzel bir seri olacak. Ama fazla izlenmiyor yani. O sıkıntı arkadaşlar. Ama sizin canınız sağ olsun. Gece mi? Değil. Tamam, güzel. Kum kazmaya gidelim diyeceğim de. Arkadaşlar bir sürü eşyam kırılmış. Şunu koyuyorum. Muhammed'den taşlardan biraz alayım. Azıcık alacağım işte yani, ne var. Al, et bırakayım hatta sana. Bir şey demez herhalde. 2, 3, 4. Tamam. Ay. 2 tane odun alalım şuradan. Bir tane bundan. Bir tane bundan. Aha. Bir tane daha gerekiyor. 2 tane daha taş gerekiyor. Geri koyacağım onun taşlarını. 2 tane daha alıyoruz. Bir tane de bundan yapıyoruz. Şimdi ayarlayalım. Şimdi çubukları bırak. O dışarıdaki şarkı da güzelmiş. Hey. Hey hey hey. Ha, dur, kaç tane gerekiyor? Ona göre alalım. 6 tane. Kasmaya başladı arkadaşlar yağmur yağdığı için. Tabi dışarıda değil de oyunda. Şuraları yapak herhalde yani, o da bir şey olmaz. Güzel. 6 tane kum alıp gelelim.
4, 5. Şu da 6. Tamam. Ben biraz daha Muhammed'e yemek bırakacağım. Çok şimdi aç kalmasın değil mi? O ne hale memleket. Bir sürü yemek bıraktım. Aa. 4. Şurada da var. Şunu 2 dakika pişirek. Neyle pişireceğiz ki? Kapıyla pişiyor mu? Olmuyor. Kapı sende kalsın. Yemedik kapını. Şu yemeği yiyelim. Dur yemeyeceğim. Azıcık daha azıcık yemeyeceğim. Kapılar kapalı. Güzel. Yağmur durduğunda belki şey yaparız. Camı hallederiz. Örümcek var. Ben o örümceği öldürürüm işte. Ben onu öldürürüm. Gel buraya. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Birazdan kapatacağım. Gel buraya. Öldüreceğim seni. Olta lazım abicim. Ne yapayım? Olta lazım. Bir tane çıktı ama ya. Güzel olmadı ya bu. Allah'tan bir tane su var da yanımızda. Dışarıda. Hop ne oluyor? Şunu alalım. Allah'tan interneti kapattık çünkü çok reklam çıkıyordu arkadaşlar. Hop. Ya yanlış koydum. Al işte ya. Lanet olsun ya. Of. Şimdi bir ton uğraşacağım yine. Salaklığım yüzünden. Bir dakika. İki tane şey ver bana. Abi boşa stick yaptık. Al al al, ihtiyacımız yok. Al. Şunları koy. Hatta şunları koy. Dur. Şunu. Lan oğlum kum varmış ya bende iki tane.
Tamam, şunu koy. Aha, akşam oldu. 2 dakika uyuyak. Uyutmuyor bizi bu. Akşam oldu. Neyse hadi devam ediyoruz. Akşam olmasına rağmen 2 dakika koyacağım. Çünkü şey oluyor. Aha şu iyiliği öldüreceğim. Öldürelim. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel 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 gel. Saklambaç oynuyoruz sanki. Seni de öldüreceğim lan. Senin de ecelin aynı olacak. Neyse eve girelim, uyuyalım. Güzel. Yat bakalım. Şöyle yapalım. Üstümüzü örttük. Arkadaşlar iki kere şuna bastığınızda şuna tıklayın. Şey olacak. Üstünüzü örtmüş olacaksınız. Bu da oyunun hatası. Yani bir hatalardan birini söyleyeyim dedim. Şimdi nerede o buğday? Kardeşim aç kapıyı. Al bakalım buğdayı. Kemiği de alalım. Genellikle düğmeyi kullanmıyorum, kapının oradaki düğmeyi. Lazım olmuyor. Şöyle şunu da yaptım. 1, 2, 3. Büyüdü mü şimdi bu? O güzel güzel büyümüş. O maşallah. Ay değil mi, olmuyordu. Aa ben ne yaptım? Dur zıplayayım üzerinde. Yoksa bu gene şey olur. Bozuyor bütün buğdaylar. Ben şimdi burayı düzenleyeceğim arkadaşlar. 15 dakikalık video olacak. Muhammed'e buradan selamlar. Bir tane merdiven yapacağız. Yok çubuk, evet çubukla yapılıyordu. 6 tane çubuk yeterli. Ah değil mi? Ha 7 tane. E ne yapacağım şimdi? 3 tane şey oldu. Ya abi bir de zarar ediyoruz. Bir tane ver, bir tane. Bu Minecraftçıları uyarıyorum, yeter he. Abi ne çekiyoruz biz ya? Lan! O şerefsiz Creeper. Arkadaşlar ben burayı düzeltip geliyorum. Arkadaşlar ben şimdilik burada bırakıyorum. Kendinize dikkat edin. Şuraları da halledeceğim videodan sonra. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Muhammed'e selamlar. Bay bay.